Evet kıymetli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. Bir ayet bir hadis video serimizden devam ediyoruz. Bu videomuzda da nişan, evliliğe hazırlık e, başlığımızla devam edeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Ayet-i kerimemizle başlayalım dostlar. Ve onlar, yani müminler, emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Hadisi şerife geçecek olursak, Enes bin Malik'in naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muğire bin Şube'ye evlenmek istediği kadını görmesini söylemiş ve çünkü bu uyum sağlamanız ve evliliğin devamı açısından daha uygundur buyurmuştur. Nişanlık evliliğe giden yolda önemli ve son derece hassas bir süreçtir. Bu süreç nikah akdinden önce tarafların birbirini tanımasına imkan hazırlayarak ileride kurulması planlanan ailenin daha sağlam temeller üzerine oturmasına katkı sağlar. Müslüman toplumlar için önemli bir kabul olarak örf ve adetler arasında yer alır nişan. Karşılıklı sevgi ve saygı dayalı huzurlu bir yuva kurma hedefinin gerçekleştirilebilmesi ve ileride çıkabilecek problemlerin önlenmesi için tarafların birbirlerini beğenmeleri ve aralarında gerekli yakınlığı kurup kuramayacaklarını araştırmaları önemli olduğundan evlilik akdinden önce tarafların birbirini görmesi tavsiye edilmiştir. Evlilik, evlenmeye aday iki kişinin birbirini görüp karar verme aşamasından itibaren başlar. Sevgili Peygamberimiz kurulacak aile yuvasına evlenecek tarafların birbirlerini görmeleri, tanımaları ve birbirlerinden razı olmaları gerektiğini belirtmiştir. Sahabe arasında bir takım üstün özellikleriyle tanınan Muğire bin Şube'nin evlenme hikayesi günümüze de ışık tutmaktadır. O şöyle anlatıyor. Bir gün Resulullah'ın yanına gelerek evlenmek istediğimi ona söyledim. Bana git de evlenmek istediğin kızı gör. Çünkü onu görmen uyum sağlamanız ve evliliğin devamı için daha uygundur buyurdu. Bunun üzerine Ensardan olan kızın anne ve babasının yanına gittim ve kızlarına talip oldum. Peygamber Efendimizin tavsiyesini de onlara söyledim. İslam hukukunda nişanlanma bir evlenme vaadi olarak kabul edilir ve bunun evlenmeye zorlayıcı bir niteliğinin bulunmadığı belirtilir. Ancak nikah akdi yapılmadıkça nişanlanma ile taraflar arasında mahremiyet ölçüleri ortadan kalkmaz. Bu çok dikkatlidir dostlar.
Dolayısıyla nişanlı çiftler bir birbirine namahrem olanların uymaları gereken sınırlara riayet etmekle yükümlüdür. Burası da önemli. Nişanlılık döneminde sadece tarafların bu sınırlara uyma yükümlülüğünü kaldırma amacıyla dini nikah kıyılması birçok sosyal, ahlaki ve hukuki problemi beraberinde getirebileceği için uygun görülmemektedir. İslam hukukuna göre nişanlılık taraflara evlenme mecburiyeti getirmez. Bu sebeple nişanlılar sebepli ya da sebepsiz tek taraflı veya anlaşarak nişanı sona erdirebilir. Ancak genel olarak sözden dönmenin dinen hoş karşılanmaması yanında nişanı bozmanın karşı tarafa vereceği maddi ve manevi zararın da iyice düşünülerek hareket edilmesi tavsiye edilmiştir. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle diyerek adım atılır bu yolda. Nişanlık ileri bir tarihte nikahlanıp evleneceğiz anlamında bir nevi söz vermenin adıdır. Öyleyse bu dönemin ahirete uzanan bir birlikteliğin ilk adımı olduğunu unutmadan hareket etmeli. Bu süreçte çıkabilen problemler karşısında her iki tarafın da hakları gözetilmelidir. Fetva kısmımıza gelecek olursak dostlar, nişanlıların rahat görüşebilmek için nikah kıymaları uygun mudur? Evlenmeyi diğer akitlerden ayıran özelliklerden biri bu akitten önce genellikle bir nişanlanma döneminin geçirilmesidir. Taraflar bu süreç içinde birbirlerini daha iyi tanır, karşılıklı hediyeler alınıp verilir. Bu dönemde nişanlıların mahremiyet ölçülerini gözetmek kaydıyla birbirlerini daha yakından tanımak amacıyla görüşüp konuşmalarına bir sakınca yoktur. Fakat nişanlıların flört etmeleri, dost hayatı yaşamaları, dedikoduya mahal verecek şekilde baş başa kalmaları, el ele tutuşmaları ve benzeri İslam'ın onaylamadığı davranışlardan uzak durmaları gerekir. Günümüzde gençler gerek velilerinden izinsiz olarak gerekse velilerin bilgisi dahilinde nişanlık döneminde güya dini hassasiyetleri gözetmek amacıyla halk arasında dini nikah olarak bilinen merasimi yapmakta ve sonuçta hiç de arzu edilmeyen üzücü hadiseler meydana gelmektedir. Bu tür olayların yaşanmaması için yapılan nikah akitlerinin mutlaka kayıt altına alınıp hukuki güvenceye kavuşturulması gerekir. Çünkü dindar olduğunu söyleyen gençler veya aileleri resmi tescilin olmadığı durumlarda çok kere aralarında akdedildiği ifade edilen akitlerin gereğini yerine getirmemekte, taraflardan biri ve genellikle kız tarafı mağdur duruma düşmektedir. Böylece dinimizin nikahtan gözettiği ulvi gaye gerçekleşmek şöyle dursun. İnsanlar din adına birbirlerine zulmeder hale gelmektedirler. Nikah kıyıldığında Dinen evlilik hayatı başlar ve karı koca arasında mehir, nafaka, miras gibi bir takım haklar ve sorumluluklar tahakkuk eder. Günümüzde bu haklar evlilik resmen tescil ettirilmeksizin korunamadığından evlenecek kişilerin resmi nikah kıyılmadan halk arasında dini nikah ya da imam nikahı olarak bilinen geleneksel merasim yapmaları uygun değildir. Evet dostlar, bir ayet bir hadis videomuzun sonuna geldik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.